Hayvanlarınızın süt verimini artırmak bizle mümkün. Süt inekleri için yanlış seçilen yem çeşidi, süt verimini, vücut kondisyonunu ve üreme verimliliğini azaltır. Etik Çiftliği olarak bu soruna dur diyoruz. Bizimle iletişime geçerek emeklerinizin karşılığını almak çok kolay. Uzman veteriner hekimlerimizle hayvanlarınızı yerinde titizlikle inceliyoruz. İnceleme sonrasında size özel olarak dengeli konsantre yem üretiyor ve size teslim ediyoruz. Dengeli konsantre yem tüketen hayvanlarınız kaliteli beslenme sonucunda daha verimli süt veriyor ve doğurganlığı artıyor. Verimliliği düşüren standart yemlerden vazgeçin. Etik Çiftliği'nin size özel hazırladığı konsantre yemlerle verimliliğinizi zirveye taşıyın. Detaylar için hemen bize ulaşın. Etik Çiftliği, her damlada verim, her adımda etik.